Detaylar. Detaylara takılmayın arkadaşlar. Küçük ufak tefek şeylere sürekli bir şekilde takılırsanız büyük resmi kaçırırsınız. Evet, şeytan veya mükemmellik ayrıntılarda, detaylarda gizli olabilir ama detaylar aynı zamanda boğulmaya çok müsait olan bir bataklık gibidir. Ne güzel söylemiş Süleyman Demirel. Meseleleri mesele etmezseniz ortada bir mesele kalmaz arkadaşlar. İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. İşte ve okulda öğretilmeyen her şeyi öğretmeye, araştırıp anlatmaya and içtim. Yıllardır devam ediyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Size harika bir konu hazırladım. Benim kendim de deneyimlediğim, pek çok kişiden de geri bildirim aldığım, eve girdik tamamen değişti, evlenince bambaşka biri oldu konularına maruz kalmayın diye size bu hafta aynı evde yaşayacaklar için 10 altın değerinde tavsiyeden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi 1. Özel alan. Siz şimdi artık biriyle birlikte yaşıyorsunuz. Dolayısıyla ikinizin özel alanı bir kesişim kümesinde birleşti. Ancak bu özel alanları ayrı ayrı kendi içinde de muhafaza ediyor olmanız gerekir. Hepsini koca bir kesişim kümesi haline getirirseniz kendi hayatınız kalmaz ve bir süre sonra Allah'ım benim özgürlüğüm kısıtlandı, bana ait bir hayat kalmadı diye şikayet etmeye başlarsınız. Dolayısıyla özel alanları itinayla ayırınız. Gelelim ikincisine. Değişim yok, kabul var sevgili klandaşlar. Eğer ki birinin değişeceğine inanıyorsanız hemen bu inancınızı yavaşça yere bırakınız. Çünkü insanlar değişmezler. En fazla biraz dönüşürler. O da zaman içerisinde törpülenir ve eski haline döner. Dolayısıyla değişim değil, insanı olduğu gibi kabul etmek size birlikte yaşayacağınız bu uzun serüvende pek çok avantaj sağlar ve kavgaları minimuma indirir. Gelelim üçüncüsüne, görev paylaşımı. Şimdi aynı eve çıkanlardaki en büyük şikayet bütün işi ben yapıyorum, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Olur mu canım, ben de bunları yapıyorum, asıl sen hiçbir şey yapmıyorsun gibi böyle bir minvalde ilerler. Şimdi eğer ki en başta görev paylaşımını haftalık ya da günlük olarak yapılacak şeyler her neyse doğru şekilde adil bir biçimde dağıtırsanız o zaman hiçbir zaman ben senden daha fazla iş yapıyorum ya da sen şunu yaptın ama ben bunu yaptım, ben daha büyük işler yapıyorum tartışmaları yaşamazsınız. Gelelim bir sonrakine, açık iletişim. Şimdi eğer ki ortaya bir sorun çıktığında bunu direkt paylaşırsanız o zaman karşınızdakinin anlamasını bekleyip karşınızdaki de bir telepat olmadığı için anlamadığında bu konuda böyle sorunlar, kendi içinizde böyle buhranlar filan yaşamazsınız. Dolayısıyla bir problem ortaya çıktığı zaman onu paylaşın. İsteklerinizi, rahatsızlıklarınızı, beklentilerinizi, bu aynı evde yaşadığınız zaman yaşamak istediğiniz hayat biçimini önceden ya da yeri geldiğinde lütfen Açık bir biçimde paylaşınız. Şimdi gelelim buna bağlı olan diğer maddeye. Biriktirmeyin arkadaşlar. Bunlar biriktirdikçe değer kazanan şeyler değil. Şikayetler, rahatsızlıklar Bitcoin gibi sonradan değerlenmez. Dolayısıyla bir şikayetiniz, bir rahatsızlığınız, sizi rahatsız eden herhangi bir davranış varsa bunu hemen söyleyin. Çoraplarını orada bırakman beni rahatsız ediyor. Odanı toplamıyor olman rahatsız ediyor. Ya da odama sürekli bir şekilde giriyor olman, benim hayatıma müdahale ediyor olman beni rahatsız ediyor. Arkadaşlarımın geliyor olmasından şikayet ediyor olman beni rahatsız ediyor. Müzik beni rahatsız ediyor. Her neyse rahatsız olduğunuz şey bir ortak paydada buluşabilmeniz, içinizde biriktirip daha sonra volkan gibi patlamamanız için biriktirmeden sakin sakin paylaşınız. Allah'ım bazen o kadar yükseliyorum ki nereye kadar çıkacağım ben tahmin bile etmiyorum. Siz işte bunu yapmayınız. Gelelim bir sonraki maddemize. Davet edin insanları arkadaşlar. Siz artık aynı evde yaşıyorsunuz diye kapalı bir devre, Platon'un mağarası gibi böyle karanlık bir çağda yaşamak zorunda değilsiniz. İnsanları davet ederseniz o zaman birlikte kurduğunuz bu evin yuva olarak bir anlam kazandığını göreceksiniz. Bu bekar olsanız da, evli olsanız da, hem cinsinizle çıksanız da, arkadaşınızla da aynı eve çıksanız bu değişmeyen bir kuraldır arkadaşlar. Aynı evde sürekli bir şekilde birbirinize maruz kalmak bir süre sonra birbirinizdeki problemleri aramanıza neden olur. Çünkü bizim beynimiz sürekli gördüğü bir şeyde zaman içerisinde hedonik uyarlanma gereği videosunu yapmıştık, problem aramaya başlar. Biz böyle hayatta kalırız ancak aynı evde bunu sürekli bir şekilde yaparsak aynı evde hayatta kalamayız. Gelelim bir sonrakine. Atmosfer. Şimdi içeride hava sıkışır arkadaşlar. Nasıl ki evi camları açıp, arada kapıları açıp havalandırıyorsanız sizin de dışarıya çıkıp kendinizi, kendi bünyenizi, kendi zihninizi havalandırıyor olmanız gerekir. Arada atmosferi değiştirin. Evli de olsanız, aynı eve çıkmış da olsanız yine de başka yerlerde kalmayı ihmal etmeyin. O zaman evinizi özlersiniz. Allah'ım ne kadar güzel bir yerde yaşıyoruz diye tekrar dönersiniz. Sürekli bir şekilde aynı atmosferde, aynı havada tıkılı kalırsanız bir süre sonra o duvarlar üstünüze gelmeye başlar. O aynılık, rutinlik sizi sıkmaya başlar ve kavgalar başlar dolayısıyla. Atmosferi havalandırırsanız orada ufak bir yanma var. Hemen sonrasında harika bir havaya çıkarsınız. Gelelim bir diğerine. Şimdi siz aynı eve çıkmadan önce zaten farklı farklı arkadaşlarınız vardı. Sizin aynı eve çıkmış olmanız sürekli bir şekilde ortak arkadaşlarla vakit geçireceğiniz anlamına gelmez. Birbirinizin arkadaşlarına, arkadaş çevresine saygı gösterin. Onun ya da sizin arkadaşlarınızı davet etmenize hiçbir şey mani değil. Hatta çevrenizi genişletir. Yeni insanlarla tanışırsınız, beyninizdeki dopamin hormonlarını çatlatırsınız. Birbirinizin arkadaş çevresini eve davet edin ve onlarla hoş vakit geçirin. Göreceksiniz her şey daha güzel olacak. Politik bir kanal değildi bu ama böyle söyleyince de artık politik oluyor ya. Neyse.
Gelelim bir sonraki. Alışkanlıklar. Şimdi siz eve çıkmadan önce de bazı tutumlarınız ve alışkanlıklarınız vardı. Çünkü sizin ikinizin ayrı ayrı karakterleri var. Dolayısıyla bu karakterler tutumları, imajları ve alışkanlıkları getirir. Bu alışkanlıklara saygı göstermezseniz birbirinizin karakterine saygı göstermediğiniz anlamına gelir. Ve bu Don Kişot gibi kazanamayacağınız bir savaştır. Değirmenlerle savaşmayın, alışkanlıklara saygı göstermeyi öğrenin. Hatta bazen alışkanlıklardan öğreneceğiniz bir şeyler vardır. Oralara da dikkat edin. Belki sizin eksik yanlarınızı tamamlayacaktır ya da görmediğiniz şeyleri görmenizi sağlayacaktır. Ya da siz ona saygı gösterdikçe o zaman içerisinde sizde bir şeyler görüp o cevherleri kendine koyacaktır. Yani sizde olanı size değil, sizde olanı kendine koyacaktır. Ne kadar çok koyacak dedim. Siz de koyun ve en son maddemize de bir nokta koyuyorum. Detaylar. Detaylara takılmayın arkadaşlar. Sevgili klandaşlar, bakın insanlar detaylara takıldıkça içinde boğulurlar. Evet, şeytan veya mükemmellik ayrıntılarda, detaylarda gizli olabilir ama detaylar aynı zamanda boğulmaya çok müsait olan bir bataklık gibidir. Küçük ufak tefek şeylere sürekli bir şekilde takılırsanız büyük resmi kaçırırsınız. Yapbozun sadece birkaç parçasına takılırsanız o koskoca güzel olan resmi belki ince ince nakış nakış işlediğiniz o hayatı kaçırır, o küçücük detayın içerisinde boğulur ve eninde sonunda bunu bir mesele haline getirirsiniz. Ne güzel söylemiş Süleyman Demirel. Allah rahmet eylesin, meseleleri mesele etmezseniz ortada bir mesele kalmaz arkadaşlar. Lütfen Ben Özgür Uysal, bizi Instagram'da beğenip paylaşmayı, takip etmeyi, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, sizin de eğer aynı evde yaşarken yaşadığınız deneyimler varsa lütfen bizimle paylaşmayı unutmayınız. Çok da beğendiyseniz katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanabilirsiniz. Sizler sayesinde bu videoları çekiyoruz. Dersiniz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.